Alevi ve Kürt bir cumhurbaşkanı niçin seçilmez, seçilemez? Özal kimliğinden vazgeçerek mi cumhurbaşkanı oldu? Tabii ki Özal kimliğinden vazgeçerek cumhurbaşkanı oldu. Yani Özal'ın Kürt olduğu gerçeği katiyen dile getirilmedi. Eski Osmanlı ve Cumhuriyet geleneğince herhangi bir kökenden gelen biri eğer devlete, Türklüğe ve İslam'a canı gönülden sadıksa ve çeşitli sınavlardan geçirildikten sonra da sadakatini sürdürüyorsa, kerhen de olsa, kuşku altında dahi olsa çeşitli mevkilere gelmesine izin verilebilir. Nitekim Özal başarılı bir bürokrat olarak hayatı boyunca Türklük ve İslam çizgisinden sapmadı. Kürtlüğünü asla bir problem haline getirmedi. Kürt kimliği konusunda bir iddiada bulunmadı. Sadakatini devlete ispatlamak suretiyle iktidara gelmeyi başardı. Böyle bugünkü hükümet içinde de Kürt kökenli olan bir hayli kuvvetli bir kanat var biliyorsunuz. Birinci günden beri vardı. Yani ilk Tayyip Erdoğan hükümetinden beri hükümetin kilit mevkilerinde hep bir dizi Kürt bulundu. Yani isim vermek istemiyorum ama çoğunu bildiğiniz insanlar. Olay budur. Olay Kürt olmaları değil bu insanların. Kürtlerin kolektif kimliğini savunmak ve savunmamak. Kürt kimliğini ön plana çıkarıp çıkarmamak meselesi. Türk devleti Kürt kimliğini ortaya çıkaran birinin, ön plana çıkaran birinin önemli bir kamu görevinde bulunmasına izin vermedi ve vermiyor şimdilik. Uzun vadede ne olur göreceğiz de. Bu Türk devletinin temel fabrika ayarı Türkiye Cumhuriyeti'nin. Neydi? Soru neydi? Dur bakayım. Alevi ve Kürt bir cumhurbaşkanı niçin seçilemez? Alevi ve Kürt bir cumhurbaşkanı seçilebilir eğer bu husus başarıyla gizlenmişse, arka plana atılmışsa. Yani şöyle bir gerçek var dünyada. Aleviler olsun, Kürtler olsun, Aleviler daha çok, Kürtler daha az. Sünni Kürtler. Tarih boyunca, son 500 yıl boyunca Osmanlı Devleti ile ve onun direkt mirasçısı olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile kavgalı olmuşlar. Kavga etmişler, savaşmışlar. Osmanlı Devleti 500 yıl boyunca Alevileri bastırmak, sindirmek ve susturmak için elinden geleni ardına koymamış. Kesmiş, biçmiş, sürmüş, dövmüş, her şeyi yapmış, bir türlü başa çıkamamış. Durmadan böyle hacı yatmaz gibi bir yatmışlar, bir kalkmışlar. Aynı şekilde Kürtler ortada Ermeniler olduğu sürece Osmanlı Devleti'nin sadık müttefiki olmuş, beraber soymuşlar. Ne zaman ki Ermeni yorganı gitmiş, kavga bitmemiş, bu sefer Kürtlerle Türkler çatışmaya başlamış. Kürt-Türk devleti devamlı kuşaklar boyunca bir kere değil, iki kere değil, 10 kere değil, 30 kere değil, durmadan çatışmış bunlar. Türkiye'yi yöneten kadrolarda şöyle bir varsayım var. Bunların gen hafızası, aileden gelen, kulaktan dolan, dedelerinden gelen bir takım içgüdüleri var. Bunların Türk devletiyle arası iyi olamaz diyorlar. Yani aralarından tarihte, geçmişte ve bugün devlet tarafından satın alınan, devletin hizmetinde çalışan, devlete tabi olan ve sadık olanlar da vardır. Elbette vardır. Ama güvenemezsin. Ellerine güç geçirdiklerinde ne yapacaklarını kestiremezsin diye düşünüyor Türk devletinin bir takım bürokratik kadroları. Haklı mıdırlar? Kendi bakış açılarından ve Türk devletinin geleneksel ayarlarının bakış açısından bakarsan haklıdırlar. Sürdürülebilir bir politika mıdır? Değildir. Bugünün dünyasında geçerli bir politika mıdır? O da değildir. Yani Türkiye'nin Türk ve diğer gayri Türk halklarının bu olağanüstü geri politikadan, yani 300 sene öncesinin, 500 sene öncesinin zihniyetini yansıtan politikadan dolayı yaşam kalitesi kaybı çok ciddi boyutlardadır. Yani sen ülke nüfusunun büyük bir bölümünü bunlar devlete düşmandır deyip dışlama üzerine kurulu bir politika benimsemişsen, İster istemez temel hak ve özgürlükleri kısıtlamak, ister istemez elinde sopayla yönetmek, ister istemez 10 senede bir, 20 senede bir darbe yapmak, diktatörlük ilan etmek zorundasın. Başka türlü yürümez çünkü bu. Bundan zarar gören sadece Kürtler yahut Aleviler değil yahut Ermeniler her neyse. Bütün memleket, ülkenin medeniyet seviyesini düşüren bir politika.
Ama korkuyorlar. Korkmakta haklılar mı? Korkmakta haklılar, evet. Korkunun çaresi büzüşüp bir kabuğun arkasına çekilmek midir? Yoksa korkunun çaresi problemin üstüne üstüne yürümek midir? Çözüm yolu bulmak mıdır? Bu sorunun da cevabı aşikar bence. İdeal.